Merhaba, ben beslenme ve diyet uzmanı Hülya Çağatay. Ganoderma adıyla da bilinen Reishi mantarı, geleneksel Çin tıbbında yaklaşık 4000 yıldır ilaç olarak kullanılan, sıvı olarak özünün tüketildiği bir mantar türüdür. Reishi yenilebilir bir mantar değildir. Genellikle meşe ve erik ağacının kütüklerinin üzerinde yaklaşık 9 aylık gibi bir sürede yetiştirilir. Reishi mantarı yumuşak, belirgin bir sapı olmayan ve kırmızı cilalı bir şapkaya benzeyen mantardır. Daha önce tatmadım ama deneyimleyenlere göre tadı acı ve buruktur. Bu acı ve buruk tadı yüzünden genellikle kurutulmuş olarak ince toz haline getirilip ve suda çözdürülerek kullanılır. Antioksidan bakımdan zengin besinlerin tüketimi kanseri ve diğer kronik hastalıkları önlemeye yardımcı olabiliyor. Elbette dikkat etmeniz gereken, kanser veya kronik hastalığı olanlar doktorlarına danışmadan bu tür bitkisel takviyeleri kullanmamalıdırlar. Reishi mantarı içerdiği yüksek miktardaki antioksidan sebebiyle suda çözündükten sonra hemen kullanılmazsa yaklaşık 1,5 saat içinde antioksidan yararını büyük ölçüde yitirebiliyor. Klinik çalışmalara göre reishi mantarının kanıtlanmış yararlarının başında fibromiyaljiye olan etkisi geliyor. Fibromiyalji rahatsızlığını hepimiz biliyoruz. Kısaca bir tanım yapmak gerekirse fibromiyalji özellikle sırt, boyun, omuzlar ve kalçalarda belirgin olmak üzere yaygın kas eklem ağrısı, yorgunluk, sabah tutukluğuyla karakterize kronik bir kas iskelet sistemi hastalığıdır. 2015 yılında İspanya'da yapılan bir çalışmada fibromiyaljisi olan 64 kadın 6 hafta boyunca fibromiyalji tedavisi için reishi mantarı özü öngörülen dozla verilmiştir. Bu çalışma sonucunda reishi mantarının fibromiyaljiden muzdarip hastaların fiziksel performansını ve rahatlığını arttırmak için yararlı bir besin takviyesi olabileceği düşünülmüştür. Sağlıkla kalın.